Kur'an gelmiş, Hazreti Muhammed gelmiş, İslam gelmiş, hepsini biliyoruz. Anamızı babamızı sokağa atıyoruz. Ana baba yük olmuş sırtımıza yumurta küfesi gibi. Anasını babasını evinde bakmak ağır gelmiş zamanın gelinlerine, damatlarına. Keyfimizi kaçırdı diyor. Müslümanlar, öyle bir keyfin peşine düşün ki bitmeyecek bir keyif olsun. Sizin keyif dediğiniz şeyi bir telefon ağzınızı cehenneme döndürür. Bir telefon alırsınız, çocuk okuldan çıkarken servis arabası kaza yaptı, sizin çocuk öldü derler. Allah korusun. Olur mu? Oluyor. Bu dünyada keyif olur mu ya? Bu dünyanın keyfi kaç gün sürer? Her günü keyif olsa ne olacak? Bu dünya bir gün keyfini bozmuyor mu adamın? Bu dünya kuru tabutun içine sokmuyor mu adamı? Renk renk vitrinlerde elbise beğenirken bir beyaz bezin içine sokup kara toprağa sokmuyor mu adamı?